Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çağan'la birlikte futbol oynayacağız. Önceki videoya otuz görüntülenme almış ve çok sevmişsiniz.
Merhaba arkadaşlar.
O yüzden serinin devamını getireceğiz.
Ben çekmedim. Oğuzhan konuşuyor arkadaşlar şimdi. Ben de şimdi.
Şimdi hadi futbola gidelim Çağan.
Evet, futbol oynayacağız biz.
Yine ben maviyim, Çağan kırmızı.
Evet, hep öyle olacak zaten.
İnşallah bu videoyu da seversiniz.
Evet. Ben çekmedim de daha.
Yine mavi takım kazanacak, biliyorsunuz siz de arkadaşlar. Değil mi?
Yo, biz kazanacağız valla.
Biz kazanacağız arkadaşlar.
Elmas topu alalım bekle. Elmas topu alalım.
Elmas topa gerek yok ya. Başlat.
Elmas top çok iyi.
İyi tamam, bekliyoruz Çağan'a.
Tamam. Oha lan.
Yine benle Çağan.
Arkadaşlar çok iyi. Oha.
Şimdi Çağan hadi. Çağan.
Tamam, geliyorum arkadaşlar. Geliyorum.
Bekletmek istemeyiz.
Bekle be.
Basayım.
Hilelerde sadece zıplama hilesini açtım mı?
Tamam.
Tamam arkadaşlar. üç, iki, bir başla.
Benden başlıyor.
Aa doğru, unuttum, pardon.
Neyse bir şey olmaz. Zaten direkten döndü.
Zaten girmedi. Tamam, hadi başla sen.
Evet başladık. Oğuzkan'dan harika bir atak. Oğuzkan gidiyor. Kalesi boş. Çağan müthiş bir engelleme. Çağan ve engelliyi durdurdu.
Engellemeyle gol attım lan arkadaşlar.
Çağan'dan çok iyi bir gol.
Engellemeyle gol attım.
Şimdi Oğuz vurdu. Oğuz vurdu ama olmadı. Şimdi. Şimdi vurdu Oğuz.
Oha.
İkimiz de vurduk. Kimin kalesine gidecek? Ve Çağan yine iki sıfır yapıyor.
Ve Oğuzkan'la bir tane daha gol. Arkadaşlar bakın iki oldu.
Yine Oğuz başlayacak. Oğuz vurdu topa.
Arkadaşlar oh!
Ve Çağan son anda engelledi.
<laughs> Son anda.
Çağan Sigma. Çağan Sigma boy.
Oha! Lan nasıl?
Çağan Sigma boy oldu.
Arkadaşlar nasıl yaptım?
Oha! üç sıfır. üç sıfır yapıyor Çağan.
Arkadaşlar lan.
Vallahi ne oluyor?
Ağzımda kürdanla dolanıyor.
Vurdu, vurdu, Oğuz vurdu ve direkten döndü. Oğuz yine vurdu, vuramadı.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar gol atacağım.
Hayır.
Hayır, direkten döndü.
Hayır. Çağan, Oğuz, Oğuz, Oğuz Çağan. Hayır. Çağan bana vurduğu için penaltı aldı.
Arkadaşlar. Hayır.
<laughs> Çağan bana vurduğu için penaltı aldı. Hakemler şimdi görmüş. Evet.
üç, iki, bir başla.
Başladı.
Arkadaşlar tutacağım.
Vurdu, vurdu, vurdu.
Hadi.
Son anda tuttu Çağan.
Arkadaşlar gol attım, gol attım, gol attım. Hayır, tutamadım.
Lan! Lan! <laughs> O nasıl oluyor? O nasıl oluyor lan?
Arkadaşlar ya. Çok güzel yaptım lan.
Ya olmadı be. Neyse şuradan.
Arkadaşlar.
Şuradan harika bir pas.
Hayır. Oh, oh.
Ama Oğuz Çağan son anda engelledi. Oğuz'un bir golü şu an her şeyi bedel.
Hadi arkadaşlar.
Atamadım.
Arkadaşlar ya.
Hayır, hayır. <laughs> Kaç sıfır olmuş? beş sıfır. Oha Çağan.
Hayır. Şimdi çekeceğim lan şimdi de. Hadi.
Havadan vuruşla bir gol mü geliyor? Hayır. Abi sen de bana vurdun. Ben de penaltı alacağım.
Çağan Çağan da penaltı alıyor.
Neyse bu gol. Neyse.
Neyse tamam tamam bir şey olmaz.
Penaltı sayılmasın. Penaltı sayılmasın. Bir şey olmaz. Penaltı olmasın. Tamam arkadaşlar. Yanlışlıkla gol attım. <gasps>
Hadi yes!
Ya arkadaşlar ya.
Bu maç dönecek. Bu maç dönecek. Bu maç dönecek yapıyor.
Arkadaşlar ben başlayacağım.
Şimdi Çağan'dan başlıyor.
Arkadaşlar bir şut bir iler ilerleyeceğim.
Evet, Oğuz kalede.
Hayır bana vurdu.
Oğuz son anda engelledi.
Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu.
Oğuz duvar pası yapıyor.
Bana vurdu.
<laughs>
<laughs>
Evet, Oğuz'dan mükemmel bir atak ve gol. Oğuz, Oğuz Kağan Şahin.
Hmm, tamam.
Şimdi Çağan başlatacak.
Vuruyor.
Dur bir kaleye geçeyim.
Tamam arkadaşlar başlattım.
Oğuz kalede. Oğuz yine çok güzel bir şekilde engelledi. Oğuz duvar pasıyla arka bir atakla öne geçiyor. Hayır ama Çağan gol atacak Çağan. Orta sahadan müthiş bir gol.
Şu çekeyim bekle. Şu tamam. Ben buna şu diyeceğim.
Şimdi Oğuz'da. Oğuz vurdu topu. Ama gol olmayacağını biliyordu. Ama gol mü olacaktı? Gol!
Aa, dursaydı kalenin içinde dursaydı.
<laughs> Yes!
Lan kalenin içinde nasıl girdi o top?
Yes!
Neyse.
Hadi başlat. Lan! sekiz üç. Çağan bu maçı harika bir şekilde başlıyor. Harika bir şekilde bitirecek gibi görünüyor. Oğuz köşeyi denedi ve güzel bir gol. Bu maç dönecek yapıyor Oğuzkan.
Tamam üç, iki, bir. Ronaldo, Ronaldo. Hayır.
Oğuz kurtardı. Lan atamadı. <laughs> Yes. Oğuz'dan harika bir müdahale.
Oğla buraya çalıklar girdi. <laughs> Çalıklar top.
Oraya çalılıklar girmiş. Hadi. Oğuz ve Çağan karşı karşıya.
Çalıklar top mu?
Çağan, Çağan harika bir çalım.
Hocam topu stres.
El, el, el.
Nasıl eğlendi?
Çağan penaltı kazandı.
Ben kız. Tam buradan vuracağım. üç, iki, bir.
Vurdu. Ve gol! Müthiş bir gol!
Ben şuyu çekeyim.
Direkten kaleye! Müthiş bir gol! Çağan suyunu çektikten sonra Oğuzkan orta sahadan bir gol çekti, çekti ama gol olmadı.
Gol çekti ama gol olmadı.
Şut çekti. <laughs> Pardon, şut çekti ama gol olmadı.
Arkadaşlar.
Lan nasıl? Çağan'dan harika bir çalım. Çağan'dan harika bir çalım.
Arkadaşlar.
Çağan fark atıyor. Şimdi Oğuz vurdu.
Arkadaşlar.
Oğuz vuramadı. What are you doing? What are you doing?
Lan arkadaşlar gözü topa.
Ne gider misin? Video çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Video çek. Video çek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet. Üzgünüz beklettiğimiz için.
Arkadaşlar uçtum artık ben.
Devre arası, devre arası, devre arası gel Çağan, bekliyoruz.
Uçtum uçtum. on dörtte bir devre arası yapacağız. Ben uyuyayım bari o sırada. Böyle hızlandırayım.
Evet, ona dört çok kötü.
Ben oturacağım artık koltukta.
<laughs> Ona dört çok kötü arkadaşlar. Gör, görüyorsunuz sahayı. Hatta kamerayı açayım.
Ben hızlıca uyuyayım.
Daha iyi görün.
Arkadaşlar ben uyuyup koltukta azıcık kameraya bakayım. Lan yanlışlıkla fotoğraf çektik. Bu nasıl arkadaşlar? Böyle bir şey yap.
Kameralardan gözüküyor.
Oha arkadaşlar. Lan top çok güzel duruyor. Gece vaktini açtım.
Bir de bu kameradan bakalım.
Lan ben de normal gece mi?
Çalılıklar buraya toplanmış.
Arkadaşlar ben de başlayalım şimdi maça.
Aynen, devre arası bitti. Hadi uyanın.
Tamam sen başla ya, ben on oldum.
<laughs> Başlıyoruz.
Arkadaşlar başlıyorum.
Oğuzhan başlayacak. Oğuzhan güzel bir sağa baktı. Ve şutunu çekti.
Sola başlıyor.
Ve harika bir kurtarış Çağan'dan.
Ya kurtarış tabii. Hayır top geliyor.
Lan! Lan! Oh! Çağan harika bir atak attı. Lan!
<laughs>
Hayır! Lan hile var, hile var. Ben bilmem arkadaş, hile var. Ben bilmem, top buraya gidiyordu. Saymam, ben gol atacağım.
Topu kontrol ettim ya.
Saymam, ben gol atacağım. Çağan çekil kaleden.
Neden?
Saymam. Top bak yalandı Çağan.
Tamam, tamam.
Düzgün oyna.
Bende de baklandı gözüküyor.
Çağan'a sarı kart. Kırmızı kart yersen ben kazanıyorum. Çünkü başka oyuncu yok.
Ama ben ben yapmadım ki, ben
Topun hatası var. Ben ne yapabilirim Allah Allah. Belki oradan ben gol atacağım. Allah Allah.
beni niye suçluyorsun o zaman?
Hadi gel. Gel buradan gel gel. İkimiz beraber başlayacağız.
Evet.
Bir, iki, üç. Bu topta hile var kardeş. Bu topta hile var. Bu topta hile var.
Arkadaşlar bir şey yok, gördüğünüz gibi.
Bence bu topta hile var. Neyse başlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Vurdum sağ direğe. Gol mü? Müthiş bir gol.
Lan! Toplayın bende de yok.
<laughs> Top biraz bug'lı ama. Şu an on ikiye altı gördüğünüz gibi. Çağan başlat.
Oo, ne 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 ben. Hayır ya. <laughs> Merhaba.
Çok sakinim. Çok sakinim.
Kesinlikle çok sakin. Aa ben tekrar başına gidiyorum. Arkadaşlar. Oha oha en kötüsü.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı bana penaltı.
Yine el. Başka el gördüğüm görmediğimiz varsa üzgünüz. Hadi.
Tamam arkadaşlar. Penaltı da ayakla.
Yes. Yes. Lan nasıl? Kendi kalene gol atabiliyor musun? Böyle bir şey var mı? He.
Kendi kalemize de atabiliyor.
He, bu kendi kalemiz değil ki, istediğimiz kaleye atabiliyoruz, doğru. Şimdi başlatacağım.
Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu ne? <laughs> Bana vurdu.
Yo, yine penaltı. Çağan penaltı kazandı yine.
Lan arkadaşlar bana hep vuruyor.
Buradan görmek çok zor ama. Hadi at oradan, at oradan.
Ben sinirlendim.
Oradan.
Şu an açıyorum. Arkadaşlar Orkan bana hep vuruyor. Ben çok sinirlendim.
Yes, direkten döndü.
<laughs> Artık bana vurma yeter ki yeter.
Yes, uzaklaştırdım. Gidiyor. Oğuzkan gidiyor. Ama Çağan uzaklaştırmayı başarabilecek mi? Çağan uzaklaştırdı. Oğuzkan onun gerisinde kaldı. Çağan kaleye gidiyor. Oğuzkan yetişti.
Başka hiç bakıyor.
Oğuz'a penaltı verildi. Geç kaleye Çağan. Vurdun bana.
Anam. Ne olduk şimdi birden.
Ceza sahası içi de olsa dışı da olsa penaltıdır.
Tamam hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. <laughs> Lan dur lan.
Ya nereye gidiyor?
Tamam. Evet. Lan kalenin dibindesin.
Oo!
Ben nasıl bunu tutacağım şimdi?
Gol! <laughs>
Arkadaşlar çok iyi. Vuramadı topa. Çok sert vuramadı. Tamam ben gideyim şu topa.
Lan!
<laughs> Kaleye şişecek.
<laughs> Oynamıyorum lan ben.
A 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 a.
<laughs> Neyse hadi.
A a a.
Kandırdım.
Oha! Arkadaşlar ben bunu nereye
Yes! Yes! Yes!
Neyse ben on dördüm zaman.
Aynen. Hadi.
Arkadaşlar koş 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 koş.
<laughs>
Tamam. Ay tekme atacaktı bana az kalsın.
Yes! Uzaklaştırma. Oğuz gidiyor. Hayır. Yine Çağan'a penaltı.
Burada değil mi?
Yok yok, buraya gel. Adil olsun.
Arkadaşlar durdur sen topu. Hadi. Tamam arkadaşlar.
Bir.
İki.
Oha.
Bir.
Atamadı. Atamadı. Atamadı.
Atamıyor. Lan yine top bug'a girdi.
Ve ve şükürler olsun Çağan, Oğuz topu almayı başardı ama Çağan izin vermiyor. Gole izin vermiyor.
Oo arkadaşlar.
Oğuz harika bir atak attı ama top kimde olacak?
Arkadaşlar. <laughs>
Oğuz'dan harika bir çalım. Oğuz uzaklaştırdı topu.
Aa, tekrar.
Kafama hayvan.
<laughs> Ama yine penaltı gördüğünüz gibi. <laughs> Al.
Kafama tekrar.
Kur. Hadi.
Ne oldu?
At.
Tamam.
Dur, dur, oyun dursun, oyun dursun.
Tamam.
Bir saniye. Bir şey olmadı. Tamam, başlayalım artık. Hadi. Bir. İstediğin yerde başla. İki, üç.
Sana tek, sana tekme atma.
Bana vurdun penaltı. Bana vurdun penaltı.
Tekme attım sadece adama.
Durdur sen topu.
Tamam. Gelsin o top. Ben...
Heh, tamam hadi.
Üç. Lan bu top nereye gidiyor?
Hadi tamam dursun. Durdu durdu.
Üç.
Üç, iki. Gol!
Arkadaşlar ben başaracağım.
Gol! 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 Gol!
Neyse ben başlayacağım. Üç. Lan ben başlayacağım.
<laughs> Tamam.
Üç. İki.
Sen başladın, ben saymam.
Abi.
Ah!
Hayır.
<laughs>
Kaç pozisyon kaçırdım arkadaşlar.
Bilmiyorum vallahi. Üç herhalde. Hayır.
Aa, suyu çektim lan. Su. Şöyle yanınıza geleyim bak.
Hadi. Hadi.
Su. Su.
Lan direkten dönüyor.
Su. Top senin yanına geldi şöyle. Aa. <laughs> İki kere aynı anda bana.
Sen de bana vurdun. Adil oldu.
Al.
Lan! Adil olmadı. Penaltı hakem. Penaltı. <laughs> Ve sekize on beş.
Su.
doksan artı iki. Hakem iki verdi. doksan artı iki.
Arkadaşlar.
Çağan'a bu yıldızı almasından dolayı Oğuz'a bir puan vermek istedi. Çünkü bu yıldız etrafı kapatıyor.
Arkadaşlar ayakta uçacağım.
O yüzden Oğuz Kağan bir puan almalı.
Mamam.
O yıldızlar, o çünkü işaretler şeyi kapatıyor. O yüzden bir puanımı alırım ben.
Ayakları falan dur.
Hadi başlayalım Çağan. doksan artı iki hadi.
Bekle.
iki dakika kalmış hadi.
Bekle bir kamerayı kamerayı içime soktum da.
Çağan'ı bekliyoruz. Heh tamam. bir, iki, üç.
Baba! Oha böyle daha büyüksün.
Böyle işim ben.
Oğuzhan sen bana daha büyüksün ama. Baksana. Bak Oğuzhan benim kameradan bile bak. Arkadaşlar
Aa, hakikaten. Sen daha büyük duruyorsun böyle. Senin boyundayım.
benim kam ama sen ben kameramı böyle yaptım. Böyle daha güzel lan. Daha kolay gol atılıyor.
Hadi başlayalım. Hadi ikimiz bir. Hadi. on altıya dokuz, doksan artı iki.
Tamam, evet.
bir, iki, üç.
Lan benim kafama tekme atacak gibi geliyor bu, bu kamerada.
Hadi. Biraz da sıkıntılı oldu böyle.
Abi bu kamerayla
Bana vurdun, penaltı. Ama ben de ama ben de sana vuruyorum. Eşit oldu.
bak.
Başlıyorum. Başlıyorum. Hücum, hücum, hücum.
Ay.
Lan top nerede?
Bir bak. Çek lan bunu.
Hadi vur. Yok böyle zor aga.
Oha lan, on sekiz olmuşum arkadaşlar.
Maçın bitmesine son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
<laughs> Son saniyede gol atmak istiyorum artık arkadaşlar.
<laughs>
Ozan baksana benim resimden. Bir a, bana tekme attı. Topa vuracakken bana vurdu.
Tamam tamam hadi. Hadi Çan, bitiriyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ozan. Ozan.
Bu serinin devamını otuz görün yine yirmi görüntülenme beş like'ta çekeceğim. O yüzden like atmayı unutmayın.
Evet, izleyenler like atsın. Ben de böyle.
Bay bay.